Herkese sağlıklı, mutlu, güzel günler sevgili dinleyiciler. CRI Türk'teyiz ve klinik programı başlıyor. Ben Tuğba Saraçlar. Evet, bu hafta neleri konuşacağız? Hemen şöyle konu başlığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu başlıklarını daha doğrusu. Romatizmal hastalıklarda omurga, kalça artriti, diz artriti, bunlar nelerdir? Bunları konuşacağız. Kamburluk ya da diğer adıyla kifoz. Farklarını konuşacağız, tedavilerini konuşacağız elbette. Tedavilerde neler yapılıyor? Bazen ilaçlı, bazen operasyonel. Bunları konuşacağız. Ve tabii ki sizlerin de eğer soruları varsa 0530 666 4777 WhatsApp hattımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Peki biz bu konuları kimle konuşacağız? Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Murat Bezer stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam, iyisiniz? Görüşmeyeli diyelim çünkü ben burada klinik programını başlattığım zamanlarda ilk dönem konuklarım arasındaydınız.
İyiyim. Evet.
Epey zaman oldu.
Bir yılı geçti sanırım.
Evet, biraz mikrofona yaklaşırsak ben de daha oldu.
Bir yıldan fazla oldu sanırım.
Aynen, epey oldu. İyi görünüyorsunuz hocam.
Çok teşekkür ederim, siz de öyle.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi biz mesela ilk sizinle konuştuğumuzda hatırlıyorum. Neleri konuşmuştuk diye şöyle göz attığımızda korse olayından bahsetmiştik.
Evet, skolyozda korse konuşmuştuk.
Skolyoz, evet, bunları konuşmuştuk. Tabii bunları aslında üzerinden tekrar geçebiliriz, hatırlatabiliriz. Çünkü zaman zaman en çok belki de rastlanılan durumlardan biridir. Özellikle hanım dinleyiciler ya da erkek dinleyiciler de aynı şekilde. Hep hanımlardan belki dem vururuz, işte kemik erimesi vesaire falan, onlar daha belki ön planda gibi, hani bacak ağrıları konusunda, ama erkekler de tabii ki zaman zaman yaşıyor olabilirler. Varsa dediğim gibi sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Konumuz dışında da ama tabii ortopediyi ilgilendirecek başka bir konu da olursa, sorularınız varsa sorabilirsiniz çekinmeden. Evet, romatizmal hastalıklar. Başlayalım hocam. İlk sorum. Bu hastalıklarda kalça ve diz eklemlerinde artrit. Artrit nedir? Öncesinde bunu bir açıklayalım. Belki rahatsızlığı olanlar buna mutlaka vakıftır ama belki adaylar için söyleyelim. Hepimiz aday adayız bakıldığında, değil mi?
Hepimiz demeyelim şimdi de. <laughs> Bir kısmımız en azından adayız.
<laughs> Bir kısmı mı? Peki. Buyurun efendim, söz sizin.
Artrit denilince eklemin bozulması aslında.
İki şekilde ortaya çıkabilir. Bir gerçekten primer artrit dediğimiz, osteoartrit diyebildiğimiz artrit şeklinde. İkincisi bir takım romatizmal hastalıklar var hakikaten. Artrit sebebi olabiliyorlar. Bunlara enflamatuar artritler diyoruz. Yani aslında primer artrit dediğimiz eskimeye bağlı ya da genetik temelli olan artritten farklı olarak bunlar bir hastalığın ekleme verdiği hasarla ortaya çıkan artritler.
Hı hı.
Şimdi nasıl hasar veriyor diyeceksiniz.
Nasıl? Evet.
Mesela romatoid artrit hastası. Romatoid artritte hastalık kendi vücudundaki kıkırdaklara, insanın kendi vücudundaki kıkırdaklara ve sinovya dediğimiz eklem zarlarına saldırıyor.
Hı hı.
Orayı hasarlıyor. Normal görüntüsünün, normal fonksiyon görebilecek yapısının yitirilmesine sebep oluyor. Böylece o eklem artık iyi çalışmaz hale geliyor. Bu romatizmal hastalıkların nasıl artrit yaptığının basit bir anlatımı aslında.
Hı hı.
Ama primer osteoartritte ise öyle değil. Genelde yaş ya da genetik temelli olarak yıllar içinde eklem bozuluyor.
Hı hı.
Bir enflamatuar süreç orada çoklukla olmaz. Yani iltihabi süreç yoktur. Vücut kendi kendine saldırmaz yani. Farkı bu.
Farkı bu. Peki böyle bir şey olduğunda neler yapılıyor? Bunun işte tespit edildi. Tespit edildikten sonra yapılacak uygulamaları nelerdir?
Şimdi romatolojik hastalığı olan hastalar, hep derler ya romatizman varmış diye hastalar.
Hı hı.
Genelde bir romatolog tarafından, bunlar dahiliye kaynaklı, fizik tedavi kaynaklı olabiliyorlar. Romatolog tarafından genelde takibe alınırlar ve hastalığın alevlenme sırasında, yani ağrılı dönemlerinde ilaç tedavileri alabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilaç tedavileri oldukça büyük bir skala, bir sürü ilaç var burada kullanılan. O ilaçları kullanıyorlar ve böylece o iltihabi sürecin, hani eklemlere saldırıp da orada reaksiyon veren sürecin azaltılması hedefleniyor. Hastaların konforunun artırılması hedefleniyor. Bu dönemde eğer bu elde edilebilirse gayet rahat bir hayat yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Ama bazen ki tekrar tekrar ataklar yaşanıyor. O zaman mutlaka romatologlarına gitmeleri lazım. Romatizma doktorları, yani romatologlar onların tedavilerini tekrardan düzenliyorlar ve rahatlamalarını sağlamaya çalışıyorlar. Bizim ortopedist olarak burada durumumuz biraz farklı.
Hı hı.
Biz de romatizmal hastalıkta romatolojik tedavi yapmıyoruz. Biz romatizma tedavisini yapmayız.
Hı hı.
Onu romatologlara bırakıyoruz. Ama eklemde eğer bu tedavilere rağmen ağrılı, yürümeyi engelleyici, sıkıntılı olursa o dönemde bir takım müdahalelerimiz ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar da artrit denince hep insanların aklına ameliyat gelir. Başka başka şekilde ameliyatlar olabiliyor.
Bazen içerideki o reaksiyona maruz kalmış, saldırıya maruz kalmış sinovyaları temizliyoruz. Bazen protez cerrahisi yapabiliyoruz. Yani dediğimiz gibi oradaki eklem yüzeyini değiştirebiliyoruz.
Evet. Bu arada soru da geliyor ama soru da aslında bel kayması ile ilgili. Ben bunu saklayacağım çünkü konumuz dağılmasın. İkinci bölüme geçerken bundan belki biraz dem vurabiliriz. Çünkü tam da dinleyicimiz sağlık problemiyle ilgili bir şey okuyormuş. Bel kayması varmış galiba. Diyor denk geldiniz diyor. Güzel, peki. <laughs> Devam edelim. Devam edelim. O zaman şöyle devam edelim. Şu soruyu da soralım. Vaktimiz var. Peki bu hastalıklarda hani gelişen normal artritten aradaki farkı ve tedavideki mesela protezden bahsettiniz. Mesela daha mı erken ya da farklı protezler mi? Bunlar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Romatizmal hastalıkların gerek ameliyat zamanlaması, gerek protez tercihleri küçük farklar da olsa biraz farklılık taşıyabiliyor. Mesela primer bir diz artritinden bahsedelim. Diz artritinde hastaların iltihabi bir reaksiyon olmadığı için tedavisinde basit biz ağrı kesiciler başta tercih ederiz. Mesela ne tercih ederiz? Parasetamol kullanırız. Sadece basit parol yani. Onu kullanırız. Onlarla idare etmeye çalışıyoruz ve mümkün olduğunca ameliyatı geciktirmeye çalışırız. İdare edelim.
Siz ne kadar aslında orijinali hani bazı doktorlar öyle, yani siz de öylesiniz. Orijinal çünkü gibisi yok. Sonuçta orada bir parça sökülüyor ve başka hani yan sanayi <laughs> dersiniz ya, başka bir parça takılıyor ama hani size aitmiş gibi davranıyorsunuz. Aslında orijinal olması her zaman daha şeydir. Siz o süreyi biraz daha uzatıp en azından, değil mi? En sona mı saklıyorsunuz ameliyatı, o süreci?
Genelde artroplasti dediğiniz gibi mümkün olduğunca geciktirilmesi gereken bir şeydir ama bu tabii hasta konforuyla da ilişkili. Şimdi genç bir hastada ciddi bir artrit geliştikten sonra bunu çok geciktirmeye çalışmanın anlamı yoktur. Çünkü o zaman yıllarca hasta doğru düzgün yürüyemeyecek. Ona şöyle denir, bunun bir ömrü var.
Miadına göre.
Ömrü bittiğinde tekrar ikinci bir defa değiştirilecek bu diyerekten yapılabilir. Ama orta yaşın üzerinde bir hastada şikayetleri orta düzeyde ise o hastalarda artriti hemen proteze tedavi etmek yerine birazcık ilaç tedavileriyle, yan destekleyici fizik tedavilerle, egzersizlerle, enjeksiyonlarla idare etmeye çalışıyoruz. Hasta eğer konforlu bir şekilde biraz daha idare edebilirse biraz daha geç dönemde yapmaya çalışıyoruz. Yani Yan sanayi lafı çok ağır olur <laughs> gerçekten söylemek gerekirse protez cerrahisi için.
Sanayi. Onu demek istemedim aslında.
<laughs>
Yani yan sanayi derken şunu demek istedim. Şimdi orijinal, yani şimdi şöyle bir şey var.
Tabii yani
Düşünüyorum da hani mesela dizimden yarın öbür gün ameliyat olsam artık, çünkü gördüm, ailemde de yaşadım onu. Doktor şunu dedi, diz paramparça olmuş. Yani biz onu yapmamız gerekiyordu. Hakikaten öyle durumlar var. Sonuçta oradan başka bir şey, yani sizden olmayan bir şey, yani size ait olan bir şey yok olmuş oluyor.
tabii. Şimdi yan sanayi bile değil aslında öyle baktığınızda.
Değil. <laughs> Kusura bakmayın.
Çünkü yan sanayi dediğiniz şey orijinal parçanın kopyasıdır.
<laughs>
Bu öyle değil.
Değil.
Başka bir materyal.
<laughs> Tamamlayıcısı.
Biyolojik dokuyu çıkarıyorsunuz. Yerine metal, polietilenden bir şeyler koyuyorsunuz.
Hı hı.
Ama böyle tanımlamak da garip. <laughs>
<laughs> Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Peki, devam edelim. Şimdi güzel bir şarkı Nilüfer dinleyelim. Sonrasında bu, evet, soruyu çünkü özellikle dinleyicimiz herhalde dinleyecek. Dinlemeye devam da ediyor. Soruları da var epeyce. Onu da hemen size soracağım ikinci bölümde. Şimdi ise Nilüfer kulaklarınızda olacak. Biz sonrasında buradayız. Ayrılmayın. Merak etmeyin, buradayız. <laughs> Biraz fazla belki dinlediniz fonumuzu ama buradayız. Çünkü ben bir şey sordum hocama. Şimdi ama tabii sizlerin huzurunuzda soracağım. Şimdi bahsettiğiniz gibi, bu arada radyolarını yeni açanlar Profesör Doktor Murat Bezer stüdyo konuğumuz. Tanıtalım onlara da. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı kendisi. Romatizma hastalıklarını konuşuyoruz. Aslında herkesin belki müzdarip olduğu bir konu, belki de bilmedikleri. Siz anlattıktan sonra bu bende var deyip belki de uzmanına gidecek ve soracak konumda olabilir dinleyicilerimiz. Evet, bu bahsettiğimiz artrit oluşumu, hani bahsettik ya, bu farklılıkları aslında biraz daha konuşmak istiyorum. Sözü de size bırakıyorum ikinci bölümde.
Şimdi artrit derken primer artritle romatizmal artritlerin farkları var tabii ki.
Hı hı.
Primer artrit dediğimiz osteoartritte ne demiştik? Yaşla bağlantılı ya da genetik temeli olan bir durum.
Genetik. Hı hı.
Romatoid artrit ise veya romatolojik artritler ise daha doğrusu sadece romatoid artrit olmuyor. Vücudun kendine karşı, kendi eklemindeki sinoviye veya kıkırdağa karşı reaksiyonu, saldırısıyla gerçekleşen bir eklem bozulması. Dolayısıyla romatolojik hastalıklardaki artrit genelde biraz da erken yaşlarda ortaya çıkabiliyor. Daha erken hasarlayabiliyor eklemleri. Öyle olduğu zaman da tabii ki erken hasarlanırsa erken bir cerrahi tedavi, erken bir protez cerrahisi gerekebiliyor.
Gerekebiliyor.
Başka nasıl farkı olabilir?
Mesela artritlerde bazen kısmi işlemler yapılabilir. Yani tam bir protez konmayıp hasarlı yere protez konulması düşünülebilir. Mesela dize unikondiler denilen protezler yapılabilir.
Hı hı.
Ama romatolojik bir artrit varsa bu yapılamaz. Çünkü bütün kıkırdağa saldırıyor romatolojik hastalık. Siz orada biraz kıkırdak ya da sinovya bırakırsanız ona gene saldırmaya devam edecek.
Hı hı.
O yüzden tam bir protez, total protez yapılır.
Total protez.
Hatta mesela diz kapağının altı tercihe göre çok hasarlı değilse değiştirilir ya da değiştirilmeyebilir diz protezlerinde. Oraya diz protezin altındaki kıkırdağı da değiştirilecek şekilde, kıkırdağın da değiştirilecek şekilde bir tri kompartman, 3 kompartmanlı bir protez yapılabilir. Romatolojik hastalıklarda yani hem zamanla biraz daha erken olabiliyor, hem de yapılan cerrahi biraz daha farklı olabiliyor. Biraz daha büyük bir cerrahi olabiliyor eklem için.
Eklem için. Peki siz mesela miadından bahsettiniz. Bu tür ameliyatlarda da ömürlük olmuyor anladığım kadarıyla. Hani çünkü sonuçta eklemlerimiz en çok kullandığımız, en çok hareket eden aslında bölüm. Orada da belli bir zaman içinde bir yıpranma, bir dejenere vesaire olabiliyor. O zaman süresi bittiğinde bu tekrarlanabilir hale geliyor galiba. Yanlış anlamadıysam.
Şimdi şöyle çok net bir soru bu aslında. Bu vücudumuz mesela kendi dokusu olduğu halde eskiyip yenileyemiyorsa, ki vücudun çoğu dokusunda bir yenilenme kabiliyeti var, iyileştirebiliyoruz biz vücudumuzu.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii, tabii.
Buraya koyduğunuz metal ya da polietilen parçalar eskiyince ne olacak sorusunu cevaplamak lazım.
Hı hı.
Evet, bunlar eskiyince değiştiriliyorlar. Ona da revizyon ameliyatı deniyor. Tekrardan yapılan ameliyat deniyor. Yani çıkarıp orası yeni protezlerle değiştirilebilir. Ancak şöyle bir şey var. Mümkün olduğunca geç yaparsanız hasta hayat boyu eskitmeden, eskime süresi gelmeden <laughs> kullanabilir. O yüzden mümkün olunca geciktirmeye çalışıyoruz. Ama romatizmal hastalıklarda bu çok mümkün olmuyor. Çoğunlukla. Bir de şey var. Bazı travmatik artritlerde de böyledir.
Hı hı. Nasıl bir travma yaratabilir?
Ya da mesela eklem kırılmıştır.
Yani karşı.
Erken artriti gelir hastanın eklem kırığına bağlı. O yüzden onlarda da erken yapmak durumunda kalabilirsiniz.
Hı hı.
Her protezin ve süresi aynı değil.
Hı hı.
Herkes mümkün olan en uzun süreli, bütün cerrahlar en uzun süreli protezleri kullanmak isterler. Ama bu tek bir faktörden oluşan bir şey değil. Hasta faktörü var.
Tabii. En önemlisi o.
Bunun içinde kemik kalitesi, yumuşak doku kalitesi, kas kalitesi, her şey var içinde. Artı cerrahi teknik var. Artı kullanılan malzemenin kalitesi var. Ama sonuçta bunların hepsi farklı parametreler.
Her şey çok kaliteli dahi olsa mesela literatürde en uzun 25'li yıllar bildirilmiş ömür olarak bunlara. Daha sonra değiştirmek gerekiyor.
Değiştirmek gerekiyor. Peki zaten dediğim gibi gün sonunda da ne kadar hani diğer ameliyatlar için söylüyorum, romatizmal biraz daha farklı tabii. Ne kadar geç o kadar iyi aslında. Değil mi? Sizin <laughs> mottonuz.
Mümkünse öyle ama geç kalacağım diye de tedavisiz kalmamak lazım.
<laughs> Tabii.
Çile çekmemek lazım.
Çile çekmemek gerekiyor. Çünkü hakikaten yani
Çünkü bunlar konfor ameliyatları.
doğru. Doğru. Çünkü vücudu taşıyan aslında bir barem yani burası. Ayaklar mesela bakıldığında diz. Hani bizim duruşumuz.
Şöyle bir şey var.
<laughs>
Şöyle bir şey var. Eğer artroplasti dediğimiz o protez cerrahisi geciktirilirse hastaların sağlıkları bozulabiliyor. Çünkü genelde orta yaşın üzerinde hastalar bunlar.
Doğru.
Yürüyemeyen bir hasta devamlı oturur hale gelir. Devamlı oturduğu zaman dediğim kalp fonksiyonları, akciğer kapasitesi, her şey veya şekeri varsa ya da dolaşım problemleri daha kolay ortaya çıkıyor ve sağlıkları oldukça kolay bir şekilde bozulabiliyor.
Hı hı.
O yüzden protez cerrahisini geciktireceğim diye sağlıklarından olmaması gerekiyor insanların.
Psikoloji de çok önemli bu anlamda.
Evet.
Dediğiniz şey aslında en sonunda oraya geliyor. Peki şimdi evet ufak bir aramız var. Sonrasında devam edeceğiz. Dinleyicimiz ayrılmasın. Soruyu soracağım. Hatta soruyu ben şimdiden soruyorum. Diyorum ki size de söyleyeyim. Bel kayması ile ilgili bir haber okumuş dinleyicimiz. Böyle bir problemi var. Doktorum diyor fizik tedavi ve yüzmeyi tavsiye etti. Bir ay fizik gördüm. Çok fayda sağlamadı. Haftada 3 gün yüzmeye gidiyorum. 1 saat en az yüzüyorum. Çok faydasını gördüm aslında ama özellikle fizyoterapist yeğenimin ısrarıyla yüzmeye başladım. Bel kaymasına mesela yüzme iyi geliyor mu? Hani tavsiyeten başlamış ama hani ona bir parça iyi geldiğini düşünüyor dinleyicimizin. Mesela bir de diyor merdiven çıkmak bel kaymasını etkiler mi ya da ne bileyim zarar verir mi olumsuz yönde? Bu soruları uzmanımız cevaplayacak. Ayrılmayın diyelim, geçmiş olsun diyelim dinleyicimize. Kısa bir ara, sonrasında devam ediyoruz. Reklamın sonrasında çok güzel bir şarkı paylaşacağım sizinle. Onu da dinleyin, olur mu? Ve klinik devam ediyor sevgili dinleyiciler. Evet, güzel bir şarkıyı paylaştım bu arada. Soner Kıvanç ve Belasın Sen Aşk ilk kez sizinle buluştu. Ve tabii ki sizlerle tekrar tekrar buluşmaya devam edecek. Teşekkür ediyorum. Evet, dinleyicimiz de bu arada hemen konumuza dönelim. Dinleyicimiz de soruyu yöneltmiştim. Cevabı bekliyor, dinlemedeyim demiş. Bu cevap soruyla başlayalım. Olabilir mi yani cevabını dinleyicimiz alsın. Bel kayması çünkü aslında çok fazla hani insanların hani belki yaşadığı sıkıntılar arasında diyebiliriz, değil mi?
Bel kayması oldukça sık görülen bir problem. Hastaların büyük çoğunluğunun bel kayması çok ileri değildir. Yani çok ileri dediğimizde biz ortopedistler şey diyoruz ya da omurga cerrahları, ameliyat olacak kadar ileri değildir ya da nörolojik bulgular çok şiddetli, hiçbir tedaviye cevap vermeyecek ağrılar yaratacak kadar ileri değildir. O zaman yapılan şey bu hastaları ameliyat dışı tedavilerle rahatlatmaya çalışmak. Neler bunlar? Genellikle bel kaymalı hastaların çoğunda bir takım kas kısalıkları olur. Arka hamstring kaslarında kısalıklar ve kor bölgesinde zafiyetler olur. Kor bölgesi dediğimiz yer işte mememizle kalçamız arasındaki bel bölgesi. Bu bölgeyi bir bütün olarak düşünün. Karın ve beli. Bu bölge omurgayı destekleyecek güce sahip değildir. Yani temelde yapılan şey bu bölgeyi güçlendirmek rehabilitasyon sürecinde, kısa olan kasları düzeltmek ve hastanın ağrısını kesmeye çalışmak. Eğer bunlar elde edilebiliyorsa bu hastalar ameliyatsız bir şekilde tedaviye cevap verdikleri için hayatlarını sürdürebilirler.
Yüzme mesela hani bahsetmiş ama.
Yüzme kor güçlendirir, eğer düzgün bir şekilde yüzebiliyorsa hasta, yani kor bölgesini güçlendirecek şekilde yüzebiliyorsa yüzme buraya iyi gelecektir. Bir de su içindeyken yer çekimi olmadığı için su içinde bir takım kasları uzatmaya yönelik egzersizler, germeler daha rahat yapılabilir. Onları da yapıyorsa ondan fayda da görebilir hastalar. Merdivenle ilgili bir şey sormuştu galiba.
Evet, merdivenle ilgili. Bel kaymasına hani tetikler mi ya da zarar verir mi gibi bir şey sormuş.
Merdiven iner çıkarken, özellikle inerken aşağı doğru insanlar kendilerini geriye doğru yaslarlar. Belini geriye doğru alırlar. Bu bel kayması için biraz zor bir pozisyondur. Bel kaymalı hastalar için. Tetikler diye bir şey söyleyemiyoruz ama merdiven ya da yokuş iner çıkarken, merdiven iner çıkarken biraz daha dikkatli olmalarında fayda var bu hastaların.
Fayda var. Tabii aslında her şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen öyle ani hareketler yapıyoruz ki bir anda kitlenebiliyoruz ve belki uzunca bir süre yani sırf o küçük bir hamleden dolayı sıkıntı yaşadığımızı, ben yaşadığımı biliyorum açıkçası. Pek çok kişi de aynı durumdadır. <laughs> Dikkatli olalım. Hatta ben şimdi karşınızda duruşumu bile hani <laughs> düzgün tutmaya çalışıyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet. Peki şimdi düzgün tutmak derken son bölümde de kamburluğu konuşmak istiyorum. Çünkü romatizma hastalıklarında kamburluk olur mu mesela? Bu herkesin merak ettiği bir konu. Benim de aynı şekilde. Ne alakası var diyebilirsiniz. Aslında çok alakası var değil mi hocam?
Var evet. Şimdi Bir takım romatizma hastalıklarının tamamında değil, kamburluk onların özellikle bulgularından biri.
Hı hı. Hı
Ama diğer romatolojik hastalıklarda da mesela bunlar nedir derseniz kamburluk görülebiliyor. En sık görülen kamburluk yapan hastalıklar seronegatif artrit diye geçen hastalıklar. Bir gruptu bunlar aslında.
hı. Hı hı.
Onların arasında en bilineni ankilozan spondilit denilen bir hastalık var.
Yani
Omurganın birbirine yapışaraktan kamburlaşması.
kamburlaşması. Anladım.
Omurların.
Fiziki olarak hani tarifi bu.
Fiziki olarak tarifi bu. Adı ankilozan spondilit. Yani omurların donması demek bu. Birbirine kaynaması demek.
Hı hı.
Buna benzer işte Sjögren sendromu, ülseratif kolit denilen gene hastalıklar var. Bunlar da benzer bir tabloya sebep olabiliyorlar.
Hı hı.
Nasıl oluyor derseniz bu hastalarda genelde aşağıdan yukarı doğru ilerleyen bir omurga artriti oluyor. Hatta bu artrit leğen kemiğin arkasındaki eklemlerde, hatta kalça eklemlerinde de ortaya çıkabiliyor. Yavaş yavaş hastalar öne doğru kamburlaşıyorlar. Bunlar romatolojik olarak tipik olan, kamburluğun tipik olduğu hastalıklar. Yani ankilozan spondilit, net söylemek gerekirse. Aklına kime sorsanız, hatta bir öğrenciye dahi sorsanız tıp fakültesinde hangi romatolojik hastalıkta kamburluk olur diye cevabını bilir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Programı da böyle kapatalım. Keyifli bir şekilde. Efendim Profesör Doktor Murat Bezer, ortopedi ve travmatoloji uzmanı stüdyo konuğumuz oldu. Gelecek hafta başka uzman konuğumuzla burada olacağım klinik programında. Ben Tuğba Saraçlar. Her şey gönlünüzce olsun. Tabii ki her şeyin başı sağlık. O yüzden öncesinde sağlıklı ve sonrasında da huzurlu güzel bir gün, hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.